Motorumuz C B F yüz elli. Benim kendi şahsi motorum. Yağ değiştireceğiz. Brava vardı zaten içinde. Daha öncesinde de videosunu da çekmiştim. Şimdi bu da boş şişe. Boş şişeye dolduracağım, bakayım ne kadar yağ çıktı. Geçen de de zaten çekmiştim ama videoyu belleği temizlerken videoyu silmediysem geçen seferdeki çıkan yağ videosu da duruyor olması gerekiyor yani. Evet, şu an bu Brava yağı boşalıyor. Yaklaşık iki bin elli kilometre civarı oldu yağımı değiştireli. Şimdi C B F yüz ellileri herkes bilir. Bak, iki bin kilometredeki yağın rengine bak. Abi viskozitesi hala çok güzel. on numara böyle yani. Gerçekten harika. Hiç iki bin kilometre çevirmiş bir yağ gibi değil. Bildiğin sıfır yağ gibi bir viskozitesi var. Bu yağın bu olayını çok seviyorum ya. Viskozitesini resmen hiç kaybetmiyor. Ama ben tabii ki iki bin kilometreden fazla kullanmam bir yağ, ne olursa olsun. Çok da umurumda değil yani. Değiştiririm yağımı hemen. İşimi garantiye alırım. Neyse dur bakayım. Neyse üç beş gram bir şey kaldı içerisinde. O da kalsın, çok mühim değil. Neyse şimdilik şöyle dursun. Şimdi bakalım bakalım ne kadar yağ çıktı. Geçen yağda mesela yedi yüz gram çıkmıştı. bir kilo bir litre yağ koyuyoruz içerisine. bir litrede yedi yüz gram geri almıştım. Sonra içerisine o yağ değişiminde, ee, yağ katkısı koydum. Yine Brava'nın yağ katkısını koydum. Şu an tekrardan bakalım. Yağ katkısının bir katkısı olacak mı? Evet, şu an şurası yedi yüz elli, burası sekiz yüz gram rahatlıkla diyebiliriz. sekiz yüz gram yağ çıktı. Geçen sefer yedi yüz gramdı. iki bin kilometrede ama iki bin beş yüz kilometredeydi. iki bin beş yüze yakındı.
yedi yüz gramdı. iki bin kilometrede sekiz yüz gram. Yani C B F yüz elliler yağ eksiltmeleriyle meşhur olan bir motor. Yağ yakmasalar da eksiltiyorlar. Bunlar yiyorlar resmen yağı. iki bin dokuz modelde motor yani. iki bin kilometrede iki yüz gram eksilttiğini gören her C B F'ci şu an olayın ne kadar ciddi bir şey olduğunu anlar. Olay bundan ibaret. Vallahi ben memnunum. Hakikaten yağ gibi yağ. Maşallah var. Aslanım benim. Bravo'yu hak ediyorsun tabii ki sen. yüz yaşına da gelse kullanılır bu motor ya. Efsane bunlar. Evet, yeni yağımız.